İstersen konuşabilirsin. Evet arkadaşlar. Aynı tut bayım bu tarafa. Gözüküyorum. Nasıl gözüküyorum? Tut öyle. Tamam, bırakabilirsin Zeynep. Evet arkadaşlar, bırak. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde arkadaşlar sizden gelen yorumları okuyacağım bilgisayardan. Sen de gözükebilirsin kameradan Zeynep. Yanımda şu an Zeynep var. O buraya kalamam ama. Açıyorum arkadaşlar yorumları. Birinci yorumda arkadaşlar Antrent Agreste, yabancı bir isim. Demiş ki abi abone sayısı düşüyor. Evet, arada abone sayısı bu sıra bile düştü evet <laughs> arkadaşlar. <laughs> Sen ne diyorsun Zeynep? <laughs> Evet, şu an bir sonraki yoruma geçelim arkadaşlar. Bu yorumda arkadaşlar kim demiş? Ahmet Eren Maç. Ahmet Eren de demiş ki abi canlı yayın aç lütfen. Arada canlı yayın açıyoruz arkadaşlar. Onu da bildirmek isteyeyim ben size. Yani sürekli değil de arada mesela yanıma Zeynep olursa açıyorum. Elif Emirler olursa açıyorum. Tek başımayken açmıyorum. Bunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Tekrar başka bir yoruma geçelim arkadaşlar. Alp Eren Güller. Eren de demiş ki yani, direkt like attım, isim işin hakkını veriyorsun. Teşekkürler Eren. Eren güzel bir şey söylemiş yani. İşin hakkını veriyorsun demiş. Ya buradan tekrar teşekkür ediyoruz Eren'e. Buradan <laughs> ASMR Tufan demiş. Tufan da ne demiş? Abi hala GTA 5 adını atmadın. Bütün hesaplarımın adını atacağım arkadaşlar. Hatta hemen şu an atıyorum arkadaşlar bütün hesaplarımın adını. Buradan hemen şu alttaki şu bölümden zaten alt hemen yazıyor altta, görüyorsunuz. Bütün hesaplarımız altta yazıyor. Oradan hesaplara bakabilirsin. O da ekleyebilirsiniz. Pubg, GTA 5 bu hesaplarımız var. Onları ekleyebilirsiniz. 3 tane hesabımız var. Birini Zeynep oynuyor. Oyuna bak hesabıyla Zeynep oynuyor. Şenol 28 hesabıyla ben oynuyorum. Ki Pubg hesabı. GTA 5'te zaten tek bir GTA 5 hesabımız var. Altta görüyorsunuz. Onu ekleyin. Tekrar başka bir yoruma geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yorumda da Baturan Dirin ne demiş? Seviyorsun reis. Teşekkür ederiz Baturan. Muhammed Efe Orhan da demiş ki abi GTA 5 online oynasana. Evet, arada oynuyorum arkadaşlar GTA 5 online.
Şu an bir sonraki yoruma geçelim arkadaşlar.
Batuhan şey kız sandım.
Batuhan ne?
Batuhan'ı kız sandım ha.
He, 101 6. Okay. Tekrar başka bir yoruma geçtik arkadaşlar. Bu da Dilara İpek.
Çay Reis var bir de.
Abi beni arkadaşlık ekler misin? Beraber oynayalım. Adım 69 bilmem ne. Ekleriz, ekleriz. PUBG'deysen ekleriz. Çay Reis. Ç4RY Reis demiş. Ne demiş?
Abi ben de.
Abi ben de oynayacağım. Seninle ekle belki oynarız. Tamam ekleriz arkadaşlar. Siz de ekleriz.
Amca şey
<laughs> Ne? Söyle.
şuna unutmayalım. Bunu kapatınca şu kalsın şurada.
Tamam ben onu eklerim.
Onu farklı ekleyeyim ben.
Tamam onu eklerim. Sorun değil. Bir sonraki şey yap. Bu Emo Başkan.
Abi saçın kısalmış.
Bununla sanki PUBG'de oynamış gibiyiz ya. Değil mi?
Emo başkan.
Emo Başkan oynamış mıydık? PUBG'de yok. Şu tarafa geçersen daha iyi gözüküyorsun kameradan Zeynep. Fark etmez nereden gözüküyorsun. Tam arkam. Emo Başkan demiş ki abi saçın kısalmış. Evet. <laughs> Berbere gittik. Saçımızı kısalttık arkadaşlar. Yine Emo Başkan ne demiş?
Abi canlı yayın şey açmayı yazmış.
Abi canlı yayın aç lütfen. Açacağız. <laughs> Aralı Emo Başkan.
Emo başkan yazmış.
Yine ara ara canlı yayın açacağız.
Emo başkanın adı ne ya?
Ne?
Emo başkanın şey partide adı ne ya?
Emo Başkan sanki bunu oynamış gibi. Şey de Ahmet Eren var. Onunla da sürekli oynuyoruz.
Anne bence şey Ahmet Eren'in kardeşi vardı herhalde.
Enes Yılmaz.
Evet, adı Erencan'dı.
Enes Yılmaz demiş, güzel demiş. Teşekkürler Enes. Videomuzu beğendiğiniz için. Takip etmeye devam edin. Bir sonraki yoruma geçelim arkadaşlar. Bu yorumda da arkadaşlar ne demiş? Enis Kaan Ekici. Enis Kaan ne demiş ki abi hangi video çekme programını kullanıyorsun? Ki, hangi programı kullanıyorum arkadaşlar? Camtasia'yı kullanıyorum. Camtasia 8 onu kullanıyorum. Tekrar başka bir yoruma geçelim arkadaşlar.
Öyle misin?
Ezo Demir. Ezo Demir de ne demiş? Evli misin? Evli değilim, bekarım. Bu arkadaş, arkadaki de benim yeğenim. <laughs> Düşeceğim Zeynep. Bugün bir tane Zeynep bir tane video çekmiştim. Size Şükrü'yü kızdırma videosu çekmiştim. Şükrü'yü sinirlendirme videosu. Yayınlamaya annesi izin vermedi. Galerici Aydın. Galerici Aydın demiş, kral güzel videolar, başarılar. Teşekkürler Aydın.
Ben arada böyle yazmış.
Ne demiş? Gülücük işareti koymuş Galerici Aydın. Teşekkürler Aydın Bey.
Bu ne demiş?
Ben mikrofonu az
Janks Nix Kelson. Yabancı bir isim.
az az.
Mikrofonu ağzının önünden çeksene. Üflüyorsun. İkide bir aşağı indir az. Evet, arada bir hani öyle bir şeyler oluyor. Ağzımızın önüne biraz yakın oluyor ama ben onu ayarlıyorum. Bir ara böyle ağzımın önüne getirdim. Bir videoda baktım ki üfleme sesim geliyor, tamam mı? Şimdi biraz daha uzağa yap. Şu kadar mesafe olması gerekiyor ağzından bence. O ayar yapıyorum arkadaşlar. Tekrar diğer yoruma bakalım. Emo Başkan yine de ne demiş? Abi canlı yayın PUBG videosunda çok izleniyor. Her gün yayın aç. Evet, doğru. Aslında Emo
Çok güzel olmuş abi.
Başkan doğru söylüyor.
Eline sağlık.
Bir dakika Zeynep, bir dakika. Çok doğru söylüyor çünkü canlı yayın videolar çok izleniyor.
İstiyorum.
PUBG ya da GTA 5 videosuna göre. Mustafa Efe Birol da demiş ki çok güzel olmuş abi, eline sağlık. Teşekkürler Mustafa Birol. Mustafa Efe Biroğlu. Bu da Efe. Yok lan, Mustafa Efe Biroğlu. Evet, ikisi de doğru. İkisi de aynı kişi. İlk yorum. Teşekkürler. Bu kişi de sürekli bana ilk yorumlar atıyor dedi. Bütün ya bu şey açmış ya. Bildirim açmış. Direkt video yayınlanınca hemen direkt beğeniyor. Siz de bildirimleri açın arkadaşlar.
Ya
Keskin Nişancı. Keskin Nişancı yarın yayın aç lütfen.
ya
Yarın değil de bir müsait olduğum günü bir günü açarım arkadaşlar. Canlı yayın. Keskin Nişancı'ya da buradan teşekkür ederiz. Bugün açacaktım aslında da hani unuttum. Gezmeye gittim Zeynep.
gitmeseydin sen de ben gitme dedim sana.
Ha, evet. <laughs> Gitmeseydim ha. Bak gitmeseydim şu an Zeynep, Şükrü, Elif, ben üçümüz bir canlı yayın açacaktık. Dışarıya gezmeye gittim.
Salak gibisin ya.
Bak bu kişiyi de bununla da PUBG'de oynuyoruz genelde ha. Merx DXX bu da tuhaf bir isim yazmış.
Ben sanki o Emincan gibi geliyor aklıma.
Abi yayın açar mısın? Yok, bu sürekli PUBG'den oynuyoruz bununla. Bu çocukla sürekli PUBG'de oynuyoruz.
Amca.
Abi yayın açar mısın? Söyle.
Amca bunun PUBG'de adı ne ki?
Tamam, PUBG adı da aynı. Merx DXX demiş. Yani yabancı bir isim yazmış. PUBG'deki ismi de böyle. Ben çok oynadım bunu. Bayağı oynadım. Muhammed Efe Orhanlı. Ne demiş? Abi seni çok seviyorum. Çok sempatik birisisin. Seviyorsun. D demiş. Teşekkürler Muhammed.
Bizi sürekli takip edenlerden birisi Muhammed. Biraz şu tarafa gelsen beri gel, arkamıza doğru gel. Şuraya yanıma gel Zeynep, yanıma gel.
Anne.
Ha, o da daha iyi gözükürsün. Evet, söyle Zeynep. Söyle.
Az önce mektubu bir şey vardı ya, mektup bir şeyi. Ha, işte o sanki aklıma Emincan gibi geliyor ha.
Evet. Özgür ne demiş? Özgür de kıyamıyorum bu adama, salak salak şeyler yazıyor, söylemişler. Allah'ım öküzleri abi sen takma kafana. Evet, arada böyle yani ileri geri konuşanlar oluyor. Küfürler eden oluyor. Onları sadece uyarıyorum. Ya sürekli ise engellerim de sadece şu anlık sadece uyarıyorum. Arada öyle dengesiz video atanlar oluyor.
Anne su içip geliyor.
Tamam. <laughs> Zeynep şu an içeri su içip girecek. Kapıyor Zeynep. Profesyonel Eren. Eren ne demiş? Abi artık canlı yayın açar mısın? Evet. Canlı yayın zaten açacağız. Diğer yorumlarda da söylemiştiler. Bir izinli günümde açacağım. Şu an açamam. Bu yorumda ne demiş? Bilit Secerat ama paslı. Bu da yabancı bir isim yazmış. Kendi ismine yani. Abi video güzel olmuş. Eline sağlık ama başlığı oynadığın oyunun başlığını atarsan daha güzel olur. Mesela GTA Online yeni ev turu. Evet, bu arkadaş doğru söylüyor. Başlıkları yani videonun içeriğine göre atıyoruz. Atıyorum genelde. Videonun içeriği neyse mesela dağa çıkma videosu, motosikletle gezme videosu ise GTA 5'te, GTA 5'te motosikletle gezme videosu diye yazıyorum. Yani bir tane daha kaldı.
Ay yeter mi bu kadar?
Bir yorum daha kaldı arkadaşlar. Bu videoda Muhammed Yüksel.
Ha,
HEK mükemmel demiş. Teşekkürler Muhammed. Muhammed'e teşekkür ediyoruz.
Harika.
Ha, bir tane daha son, bu sonuncu galiba. Aynen kanka. Abi umarım hak ettiğin yere gelirsin. Teşekkürler ya. Aynen kanka. <laughs> Bu da aynen kanka. Arkadaşlar bu yorumlar buraya kadardı.
Amca.
Ne söyle?
Şey diyeceğim. Şey bir tane Elif bilgisayardan PUBG oynuyordu. Tamam mı? Herkese popiş popiş dedi.
Ha.
Başları beni tanıyanlar da var.
Bazen tabii ki bak. He, bazen benim yeğen şey var, Elif var. O bazen yorum, bazı videolardan yorum yapıyor. Ondan bahsediyor. Arkadaşlar bu yorumlar buraya kadardı. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyoruz videoyu. Sen de bay bay et. Sen de demek istediğin bir şey var mı?
Bye.
Demek istediğin bir şey var mı arkadaşlar?
Yok.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Biliyorsunuz. <laughs>